Ya baba niye toplandık ya?
Ne bileyim oğlum. Annenin icadı. İki günde bir Birleşmiş Milletler gibi toplantı istiyor.
Mutlaka önemli bir şey vardır baba. Önemli olmasa toplamaz bizi.
Ana! Yoksa bana araba mı aldınız baba? Hadi be! Süper ya!
Havuç. Bak geliyor beş kardeş ha.
Damat. Belki Meltem siyasete atılacak, onu söyleyecek.
Yok baba daha neler.
Öyle söyleme damat. Mecliste daha çok kadın milletvekili olmalı.
Yakışır Meltem Hanım'a, yakışır.
Meltem hadi. Herkes toplandı, seni bekliyoruz hadi.
Geldim, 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 geldim. Oh.
Evet, nedir?
Bugün toplanmamızın nedeni aslında hepimizin çok iyi bildiği ama çoğu zaman unuttuğu ya da unutmak istediği bir konu.
Neymiş?
Deprem.
Ne, depremle ilgili mi toplandık biz şimdi buraya?
Evet Haluk.
Deprem yüzünden mi buraya çağırdık?
Deprem konusunda kimsenin bir hazırlığı yok. Yani kimse ne yapacağını bilmiyor. Ama kimse bu konuyu konuşmak da istemiyor. Ne zaman konu açılsa, ay çok iç karartıcı bir konu, hadi şimdi bunu konuşmayalım diyor. İyi de biz bir deprem ülkesiyiz. Bunu konuşmak zorundayız. Yani her ailenin deprem olduğunda ne yapacağını bilmesi gerekiyor. Her ailenin bir deprem senaryosu olması gerekiyor. Peki bizim var mı? Yok.
Yok.
E anne ne yapacağız ya? Kaçacağız. Başka yol mu var?
Evet tabii fıyacağız.
Harikasınız. Ben hiç düşünmemiştim zaten.
E ne yapalım, bekleyelim de bina tepemize mi çöksün? Bir kere kaçanın anası ağlamaz. Ben bunu bilirim, bunu söylerim.
Ayrıca erkekliğin de onda dokuzu kaçmaktır.
Peki Emine, sen ne yapacağını biliyor musun? Yani deprem olursa ne yapacaksın?
Hemen kelime-i şehadet getireceğiz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Aslında deprem anında neler olacağını tahmin eder ve ona hazırlıklı olursak sorunlar çözülür.
Nereden bileceğiz ne olacağını? Müneccim miyiz biz?
Ya mesela elektrikler kesilecek, karanlıkta kalacağız. Bizim bir el fenerimiz var mı?
Yok.
Veya o anda telefonlar çalışmayacak. Ne ev telefonları ne cep telefonları. Yani iletişimimiz kesilecek.
Ee?
E'si, yani eğer biz bir buluşma noktası belirlersek ne olursa olsun deprem olduğunda oraya gideriz. Birbirimizle iletişimimiz olmasa bile birbirimizi orada bulabiliriz. Çünkü deprem olduğu anda aynı yerde olmayabiliriz.
Ya dünyanın depreme en hazırlıklı ülkesi Japonya bile yerle bir oldu. Biz mahvoluruz.
E Haluk'cum hazırlıklı olmazsak tabii ki mahvoluruz. En azından biraz hazırlık yaparsak daha az zararlı atlatırız. Sadece devletin yaptığı hazırlık yetmez. Biz ailelerin de kendi içimizde hazırlık yapması gerekiyor.
Evet, depremle yaşamayı öğrenmemiz lazım.
Ben tsunami gibi Hüseyin'le yaşamasını öğrendim Duygucuğum. Deprem ne ki?
En önemlisi panik olmamak. Bunun için de önceden hazırlık yapmak, birazcık deprem tatbikatı yapmak gerekiyor. Deprem anında neler yapacağımızı bilirsek panik olmayız.
Çok doğru.
Demesi kolay.
Hazırlıksızlar panik yapar Haluk. Bak bu konuda Beyaz Nokta Vakfı'nın çok güzel çalışmaları var. İlk dakikalar çok önemli diyorlar. O yüzden de o dakikalara altın dakikalar diyorlar.
Peki ne yapmamız lazım Meltem Hanım?
Rujunu süreceksin, ondan sonra saçlarını yaptıracaksın ve en şık gece elbiseni giyeceksin ve öyle çıkacaksın.
Alay etme Haluk.
Ne yalan mı? Sen makyaj yapmadan çıkmazsın ki. Sen çıkana kadar o artçılar olmuş olur. Ondan sonra da tehlike yok zaten, böyle şıkkır şıkkır çıkarız dışarı. Oh!
Boş verin babanızı. Öncelikle eğer açık ocak varsa onu kapatacağız. Arkasından da gazı keseceğiz.
Kaçmak yok, panik yok.
Gazı kestikten sonra mutfakta ya da banyoda beyaz eşyaların yakınında bir yere sığınıyoruz. Çünkü onlar hem büyükler hem ağırlar. Böylece tavandan düşen taşlardan sizi daha fazla korurlar.
Hem bu iki yerde suda olur.
Ha şimdi öyle diyorsun ama deprem olduğunda deli gibi kaçacaksın Duygu Hanım. Hepimiz kaçacağız.
İşte o yüzden tatbikat yapalım diyoruz Haluk.
Ya tatbikata girme şimdi. Tamam anlat şurada iki dakikada. Ne tatbikatı?
Deprem anında paniklememek için bol bol uygulama yapacağız. Yani deprem tatbikatı.
Ya ne tatbikatı ya? Asker miyiz biz? Kapımızda düşman mı var? Yani istersen bir de böyle kırmızı kuvvetler, mavi kuvvetler diye de ikiye ayrılalım.
Tatbikat yaparak ne yapacağımızı öğreneceğiz. Böylece deprem anında paniklemeyeceğiz. Yani önceden sık sık çalışırsak deprem anında sakin oluruz.
Ana, bir kere de kesmiyor seni. Ne yapacağız? İşi gücü bırakıp böyle sürekli tatbikat mı yapacağız?
Japonya'da deprem sırasında bir tek kişi camdan atlamış, o da bir Türkmüş.
İşte adam akıllı.
Hayır efendim, ne yapacağımızı bilmiyoruz. O yüzden de panikliyoruz.
Ben hiç paniklemem. Gayet soğukkanlıyımdır.
Emin misin dede?
Tabii siz küçükken az mı deprem tatbikatı yaptırdım ben? Bu konuda uzman sayılırım.
Yani kesinlikle heyecanlanmam diyorsun.
Kesinlikle. Derhal mutfağa giderim, gazı keserim ve sakin bir şekilde depremin geçmesini beklerim.
Allah! Deprem oluyor! Allah! Deprem oluyor! Dede dur dede! Dede! Dede dur! Dede şaka yaptım şaka ya.
Ne? Şaka mı? Ulan bu şakası olur mu lan? Bunun şakası olur mu?
Emre.
Yüreğime iniyordu ya.
Haluk.
Damat gülme. Depremin şakası olmaz.
Duygu. Haluk.
Şaka ya, şaka.
Emre.
Tamam anne.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.